Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Evet, bugün gördüğünüz gibi farklı bir oyun oynuyoruz. Bugün yeni bir oyuna giriş yapıyoruz. Evet, oyunumuzun adı Mobile Legends. İndirmek isteyenler indirebilir, beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Evet, böyle bir değişiklik olsun. Yeni bir seriye giriş yapalım dedik. Tabi 3 tane video çekeceğim. Bu üçüne göre seri olsun diyeceğiz. Bu üç videoda yorum yaparsınız artık seri olmasını isterseniz. Evet, kahramanımızı seçelim. Bunu öyle tanıtım olarak çekeceğim arkadaşlar. 3 videoyu öyle tanıtım olsun diye çekeceğim. Daha sonra ayrıntılı olarak eğitim olarak bir çekeriz videoları.
Takımın
Evet, bakalım ne seçecekler. Seçeceklerine bağlı biz de hero'muzu seçeceğiz. Nathan. Alucard seçtiler. Can çalması var. Saber olabilir. Dairot da olabilir gerçi. Nathan seçti, evet. Büyük ihtimalle Saber alacağım ama bakalım. Dairot alırsam sıkıntı ya. Çarpı alma diyor. Abi. Büyücü alacağım. Ne alalım abi? Gord alacağım. Gerizekalı Silvana ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Arada böyle toksik oyuncular çıkabiliyor. Kafanıza takmayın. Alev atışı alacağız. Evet.
Şimdi karşıda büyük ihtimalle Alucard ormanı gidecek. Mia var, Nathan var. Nana Johnson. Bakalım bu maç ne yapacağız? Nathan ilham almış. Evet. Dediğim gibi Alucard orman. Johnson zorlayabilir. Bunlar Johnson'la combo yapamaz. Combo yapacak bir yer yok. Belki Mia yapar. Nana'yı ben midde alırım. Layla da Mia'yı alır. Güzel ya. Nathan'a belli olmaz ama bakacağız. Evet, başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir ikinci yeteneğimizi açalım. Bot almayacağım ya. Direkt bir tane mana yenileme. Sonra şeytan kitabından başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, öğretici bir şekilde oynamayacağım. Kafama göre oynayacağım. Yani oyunu beğenirseniz yoruma yazarsınız. Seri haline getiririz. Öğretici olarak da çekeriz videoyu. Sağlam vurdu ya. Şöyle. Evet, şöyle bir otları gezelim. Adamlar pusabilir. Bu nana nerede ya? Ha, alttaymış. Saldır abi. Saldır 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 saldır. Şöyle bir. Ha, alev atışıyla da kafasına koyduk. Ha, dal abi. Dal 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 dal. Öldür onu, öldür onu. Yok, kalkan açtı.
Ölmez. Şöyle bir atalım. Harika harika. Farmımız da iyi. Güzel gidiyoruz. Şeytan kitabını da aldık. Şöyle bir botumuzu da alalım. Atalım şunları bir. Hop at. Güzel hasar veriyoruz. 57 büyücü. Anam anam anam. Adam ultisini attı, tamam. Uşt lan. Oğlum sizi var ya bak. Ha, ha, çok güzel oldu. Aferin Barank. Harikasın. Harikasın Barank. Şöyle bir abicim. Yalnız nanaya dikkat. Beyler ben gider ya. Şöyle bir alev atışı. Helal olsun be. Hepsini aldık mı? Lan. Gitsem mi ki yenilenmem var. Bastık gitti. Şöyle bir. Onu bana salar mısın ya? Salmadı. Şöyle bir. Tamam. Hadi ben base. Evet. Base burada salak gibi atmayın. Eğitici video olmasın dedik ama. Neyse. Şurada atalım base'imizi. Evet arkadaşlar, böyle sol altta yorumda böyle saçma sapan şeyler yazan insanlar olabilir. Siz onlara takmayacaksınız. Buradan engelleyeceksiniz abi. Oyununuza bakın ya. Şöyle bir. O aman Johnson geliyor. Sıkıntı iki kişi. Dalın abi şuna ya. Dalın bak, canı az, kalkanı da açtı. Abo bizim Layla'yı tecavüz ediyorlar. Layla'yı tecavüz ediyorlar. Geri çekil abi. Geri çekil, geri çekil. Layla'yı tecavüz ediyorlar. Geldim reis. Şöyle bir. Dal abicim. Dal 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 dal. İşte bu kadar ya. Johnson geliyor. Dikkat. Otlara gir, otlara gir. Pardon hepiniz <laughs> Evet arkadaşlar, yorumlara bakmayacaksınız. Mesela ben baktım, hata yaptım. Oyununuza bakın. Bak ne güzel farm kasıyorsunuz. Böyle Johnson gelin. Güzel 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 güzel. Şöyle bir. Aman aman Alucard. Alucard yapma Alucard. Yapma böyle şeyler Alucard. Ayıp. O bana ne bastı? Ha, pençe bastı tabi. Ben ne diyorum, niye yavaşladım? Mesela felaket tellali ben niye aldım ki ya? Şunu bir alayım ben.
Ya abi konuşan ya. Kapı. Kapı. Saldır. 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 Aferin. Saldır. Franco da mı konuşuyor? Engelleyin. Şöyle bir Johnson. Ulan bir midi açamadım ha. Golü ittirmem lazım. Birazdan ittireceğim. Ah tamamdır. Stun yedi o. Birazdan ulti açacağım. Ultim hazır değil, özür dilerim. Tamam şöyle bir. Tamam abicim. Pus. Badangı bekle. Aman diyeyim. Aman. Şöyle bir. Burada yok mu? Ne şöyle bir. Açın abi madem kuleyi. Aç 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 aç. Canımız lazım ama olsun. Güzel. Layla da üstte iyi idare ediyor. Aha Nana. Nana golemi açıyor. Çek. Çek. Tüh. Aha. Direkt ulti açacağım arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. İşte bu kadar. İşte bu kadar ya. Ulan adam ölecek ya. Çekil abicim ya. Çek. Aha Johnson geliyor. Beyler toplan. Toplan toplan toplan. Vallahi var ya ırzıma geçiyordu ha. Çalıya girmesem. Abo. Abo. Saldır lan. Saldır oğlum. Lan saldır. Bir şey yapamazlar. Şunu alayım ben bir. Hop. Beni bekle. Evet. Şurayı itelim. Ya sen yeteneğini niye bastın ya? Adam görünmezlik bastı durduk ya. Adam geliyor. Abi toplan. Gençler toplanın. Lan butona basamıyorum. Adam burada.
O Johnson geliyor. Johnson, Johnson. Çarpma. Tamam. Tamam. Sakin. Tamam. Harika. Tamam. Aferin. Lan ikiniz de nasıl öldünüz? Yuh ya. İkisi birden. İkisi bir arada. Şunu da çekemedim. Sur verelim de. <laughs> Adamlar sur verecek. Tabi anladılar Immortal Gamer'la oynamayacağını. Evet arkadaşlar. Şu maçı bitirelim. Videomuzu da burada bitiririz. Kardeşim. De git, de git, de git, de git. Johnson filan da geldi ya. Hayvan herifler. Büyü gücü düşük değil mi? Tabi. Büyü gücü düşük. Git. Tamam, yakaladın sen onu da al. Lan. <laughs> Nana nasıl kaçtı oradan ya? Yuh, oradan kill alamayacak mısınız? İyi var. Tamam tamam. Güzel güzel. Orada dalıyorlar değil mi? Bir yardım edin. Lan hemen kesti. Layla iyi vuruyor herhalde. Şunlara yardıma gideceğiz. Layla vuruyor. Saldır abi. Çektim mi? Çekemedi. Çek çek de göreceğiz. Şöyle bir slowing. Oo, şu sana gelsin. Eyvallah. Anam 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 anam. Aman diyeyim. Aman. Aman. Şöyle bir ha çok güzel oldu. Ha, çok güzel oldu. Mia'ya filan lan. Mia'ya bir öpücük atalım.
Aman. Allah. Adam. Ulti geliyor, ulti geliyor. Bekle, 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 bekle. Ya ay Mia. Mia iyi daldı. Aha, helal olsun. Bitirin lan şu maçı. Hadi be Silvan'la. Oo. Dal abicim. <laughs> Adamlar ağlıyor. Sır verin lan diyor. Şu midi açsak güzel olacak. Tamam, orayı açarız. Alırız be orayı. Lan Johnson. Tamam, aldık. Şimdi taktik yapalım. Midi açmak lazım. Atanları yeni doğdu. Ultisi var. Bizimkilerin ultisi var. Johnson öldürtelim. Oo, Mia orada. Mia orada. Saldır abi. Mia satarsa güzel, güzel olur. Tamamdır. Harika. Dal abicim. Harika. Sattılar. Harika. Tamamdır. Harika. Al abicim. Al midi. Harika oldu. Harika harika. Adamlar sattı. Tamamdır. O da bize. Tamamdır. Helal. Şöyle bir ortaya. Şöyle bir ulti. Ha, çok güzel. Evet arkadaşlar, maçı kazandık. Böyle de mükemmel bir ulti ile karışık bitiş yaptık. Evet. Yıldızlarımızı da alalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve en önemlisi bu oyunu beğendiyseniz ve seri olmasını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtiniz. 3 video çekeceğim böyle. 3 videoya göre seri haline getireceğim arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın. Evet, yeni gelen arkadaşlarımız da kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Çeşit çeşit oyun videoları çekiyoruz. Evet, şöyle bir MVP olamadık ama güzel oynadık bence. Şöyle bir tüm takıma bir like atalım. Evet, siz de bana like atarsanız sevinirim. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.